Merhabalar, ben Andaç ve bugün sizlerle Hunger Games'in yeni bir bölümündeyiz. Yanımda Tunahan var ama bu elliğine yok yani. Bir sonraki el gelecek.
Merhaba.
Evet. Haydi başlıyoruz. üç, iki, bir. Uçalım.
Sen başta, ben gelmeye çalışacağım.
Of of. Keşke gelsen, diamond pantolon buldum be.
Ekranı bir paylaşsana.
Ya ne?
Ya tamam, şimdi onun sırası değil daha.
Aa, adam demir kılıç.
Şimdi onun sırası değil daha diyorum.
Öldüm.
Aa işte her şeyi düzenlemem lazım.
Hadi gel, neredesin? Hadi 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 hadi. Skype'a mesaj geliyor ama bakmayacağım. Skype'a mesaj geliyor ama bakmayacağım. Ula sen nereye çıkacaksın? Ya çıktım. Ya bug'ı hmm. Ha yine çıktım. Burası çok güzel. Yuhu. Hadi. Neredesin?
Hadi be! Neredesin?
Sen neredesin?
Ben neredeyim mi?
Evet.
Ben oyunun içindeyim.
Ben de oradayım da.
Ben sana spawn'a gezin.
Abi şey Hunger Games.